Herkese merhaba. Bugün Komtaş Ekosistemi Teknoloji Sohbetleri'nin dördüncüsünde bizim ekosistem firmalarımızdan Analythinx'i ağırlıyoruz. Özgür konuğumuz Analythinx'in kurucu ortaklarından ve genel müdürü. Özgür abi hoş geldin.
Merhaba Can, hoş bulduk. Nasılsın?
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Vakit ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Senden sonra da sırayla bütün ekosistem firmalarımızı yavaş yavaş bu teknoloji sohbetleri başlığı altında ağırlayacağız. Ben sözü çok uzatmadan bir kısaca seni tanımak isteriz abi. Özgür Kaynar kimdir ve ne yapar?
Tamam, peki. Yani çok kısa yapmaya çalışacağım. 1994 ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum Can. Sonrasında çalışma hayatına ben direkt Koçbank'ta başladım. Aslında bir bankada başladım. Yazılım ekiplerinde başlayan çalışma hayatım 2000'li yıllarda çok farklı bir kariyer patikasına girdi. 2000'li yıllarda Koçbank'ın veri ambarını kuran ekibin küçük bir ekipte yöneticisi olarak orada veri ambarını kurduktan sonra aslında sanıyorum sonraki 20 yılın neredeyse tamamı veri ve analitikle geçti diyebilirim. Çünkü bir veri ambarını kurduğun zaman onun üzerine farklı iş birimleriyle pazarlama, risk, fraud, operasyon fark etmiyor. Dikey çözümler yapmaya başladık. 2006 yılında Yapı Kredi Birleşmesi'yle birlikte o ekiplerle de güçlenen bu veri ambarı ve analitik ekibinin çalışmaları oldu farklı business unitlerle. Sonrasında 2012 gibi 2 yılda bankanın bir dönüşüm projesinde yer aldıktan sonra 2012-2013 gibi ben bir danışmanlık tarafına geçtim. İşin aslında masanın öteki tarafına geçip Teradata Türkiye'de özellikle finanstan sorumlu analitik çözümleri müşteriyle paylaşan, biraz teknik ekiple business arasında köprü olan bir rolle atandım ve o rolüyle birlikte finansla başlamak kaydıyla sonrasında analitiği diğer sektörlerde de anlatacağımız bir modele getirdik. Küçük bir analitik ekibin yöneticiliğini yaptım Teradata Türkiye'de. Bu ekibin içinde veri bilimci, veri mühendisi arkadaşlar da vardı, business consultantlar da vardı. 2018 yılı itibariyle belki daha önceki röportajlarda bahsetmişsinizdir. Teradata Türkiye'nin bütün operasyonunu Komtaş'a devretmesiyle birlikte bu ekiple birlikte Komtaş'a geçtik. Komtaş aslında bir şirketler topluluğu. İçerisinde farklı mükemmeliyetler merkezi olan delivery odaklı aslında uzmanlaşmış ekiplerin oluşturduğu şirketlerden oluşan bir şirketler topluluğu. Komtaş'ta da aynı analitik ekiple birlikte finans, telco, perakende gibi farklı sektörlerde bu analitik çözümleri, terzi işi çözümleri konuşurken aslında bu tarafta da bir hayalimiz olan büyük veri ve analitik şirketini oluşturma fikrini gerçekleştirdik ve dördüncü şirket olarak Analythinx'i kurduk. Burada benimle birlikte aslında iki farklı line var. Bir tanesi büyük veri, bir tanesi ileri analitik. İkisinin de başında yine sektörde çok deneyimli, büyük veri tarafında, Teradata'da, open source dünyada, Vodafone'da çalışmış çok deneyimli Uçkun Uçkunlar. Analitik tarafta da yine Yapı Kredi, Akbank, Hürriyet gibi kurumsal tarafta çalışmış, akademik tarafı çok kuvvetli, matematik ve endüstri mühendisi olan Ahmet Melih Selçuk'la aslında yola çıktık. Çok hızlı bir şekilde şirketimiz büyüyor. Yani 6-7 kişilik bir şirketken 2019'da şu anda sanıyorum 25 kişilere geldik. Tabii veri ve analitiğin çok yoğun olduğu şirketlerde ister istemez çalışmak durumundayız. Çünkü buralarda aslında veri ve analitik yapıldığında değer çok daha büyük hale geliyor. O yüzden birçok enterprise seviyede firmayla çalışıyoruz. Şu anda yaptığımız çalışmalar daha çok hem büyük veri platformlarının ortaya çıkarılması, buralarda optimizasyonların yapılması, bunlarla ilgili stratejilerin çıkarılması. Bir yandan da bu platformlar üzerinde bu bir bank olabilir, telco, perakende ya da manufacturing olabilir. İleri analitik yöntemlerle direkt iş değeri yaratacak projeler yapmak diye özetleyebilirim. Yani kendimi ve Analythinx'i bir arada anlattım. Biraz uzun oldu ama özetle bu şekilde.
Bence çok güzel oldu abi, bütün resmi anlamamız açısından. Senin de söylediğin gibi aslında Komtaş bir şirketler topluluğu ve bu ekosistemde biz işte veri yönetiminden başlayıp veri ambarı, Analytics'in sahibi olduğu alan büyük veri ve ileri analitik, işte güvenlik analitiği, risk analitiği, iş zekası diye farklı alanlarda o mükemmeliyet merkezleriyle uçtan uca bir çözüm sunmak niyetinde, vizyonunda aslında hareket ediyoruz. Bunlar
Tabii yani orada çok kısa araya gireyim. Yani bu şeyler artık eskisi gibi çok kolay ayrılamıyor. Yani herhangi bir iş biriminden, örnek bir fraud iş biriminden bir analitik ihtiyacı çıktığında sadece analitik ekip yetmiyor ya da sadece büyük veri ekibi yetmiyor. Orada bir fraud konusunda uzman bir ekibin de olması gerekiyor. Dolayısıyla Komtaş ekosisteminin böyle bence bir avantajı var. Hangi müşteri, hangi iş birimi olursa olsun aslında onların her birine hem business tarafına hem teknik tarafa karşılık gelecek mükemmeliyet merkezleri var ve biz çok dinamik bir şekilde X projesinde şu 2-3 firma bir araya gelelim ve bir çözüm sağlayalım. Bir sistem entegratör gibi çözüm sağlayabilir haldeyiz. Yani orada onu çok ufak vurgu yapmak istedim. O açıdan bence gerçekten Türkiye'deki eli en kuvvetli şirketler arasındayız. Komtaş ekosistemi olarak düşünürsek.
süper abi. Bu anlattık aslında şu ana kadar konuştuklarımızın dışında bir de bizim son 1,5 senedir yaptığımız, girdiğimiz bir alan daha var. Veri ve analitik strateji değerlendirmesi yapıyoruz. Şirketlerin orta uzun vadeli roadmap'lerini, yol haritalarını çıkarmak için. Bu hizmetle ilgili biraz senden bilgi rica edebilir miyim? Yani bu veri analitik strateji değerlendirme yaklaşımı nedir?
Yani çok aslında şöyle söyleyelim. Şimdi bir kere şirketlerde hani verinin değerinin anlaşılması, farkındalığı, bunlar artık hani çok geçtiğimiz konular. Yani son 3-4 yıldır herkes bunun ne kadar önemli olduğunu çok net farkında. Analitik aynı şekilde, bir iş zekası, raporlama, veri ambarı konuları aynı şekilde. Herkes bunlara yatırım yapıyor.
Hı hı.
Burada özellikle bu yolculuğa yeni çıkan şirketler için bir takım zorluklar var. Ya da bu alanlardan bir ya da birkaçına yatırım yapmış olabilir şirket. Elinde çözümler olabilir. Bunları yenileştirmek, yeniden değerlendirmek, yeni nesil bir platforma ya da mimariye taşımak isteyebilir. Bu noktalarda belli bir strateji olmadan yapılan hareketler açıkçası çok riskli ve tehlikeli olabiliyor. Çünkü bu konular çok iç içe geçmiş konular. Yani siz sadece X konusunda, işte müşteri analitiği konusunda bir analitik platform oluşturmak, analitik çözüm sağlamak istiyorsanız sadece işin analitik kısmını değil, bunun veri yönetim tarafını, veri yönetişim tarafını, veri ambarı tarafını, iş zekası tarafını hepsini bir arada değerlendirdiğinizde daha uzun soluklu, uzun vadeli çözümler ortaya koyabiliyorsunuz ve bunu tek tek projeler bazında değil de kurumun genelindeki bütün inisiyatifleri, bütün ihtiyaçları, bütün ağrı noktalarını, bunların hepsini tek bir potada daha sistematik bir şekilde değerlendirip buradan bir stratejiyle birlikte bir yol haritası çıkardığınız zaman elinizde çok daha uzun soluklu, sizi belki 1-2 yıllık bir yol haritasıyla guideline edecek, size aslında yol gösterecek, hem hedefleri koyabileceğiniz, hem izleyebileceğiniz, hem çıktılarını ölçebileceğiniz bir stratejiniz olması çok değerli.
Hı hı.
Bu amaçla yani şirketler bu tip konulara ilk başladıklarında ya da dediğim gibi yenilemek istediklerinde bir strateji çalışması yapmak istiyorlar. Bunu böyle bir assessment, bir mevcut durumun değerlendirmesi gibi de görmemek lazım. Bu aslında iyileştirme noktalarının, gelişim noktalarının tespiti ama bunu yaparken de bunun gerçekten sistematik kurum genelinde, kurumun temel vizyon, misyon neyse, neye ulaşmak istiyorsa, finansal ya da farklı hedefleri her neyse tepeden başlayıp buna göre ama aşağıda da ekiplerin veri ve analitiği nasıl kullanıp kullanamadıkları. Yani tamam, tepe bir misyon söylüyor olabilir, işte müşteri sayımızı artıralım ya da maliyetleri düşürelim diyor olabilir ama aşağıdaki kadrolar da, işi yapan ekipler de veri ve analitiğe ne kadar erişebiliyor? Eriştiklerinde bir tutarsızlık var mı? Veri kalitesi problemi var mı? Buralardan başlayıp raporlama tarafına bakıp sonra analitik tarafları, analitik etkinliği kontrol ettiğiniz uçtan uca bir değerlendirme çalışması yapıp bir strateji ve gelişim yol haritası çalışması yapmak bu açıdan çok değerli. Bizim Geçmişten gelen bir aslında bu konuda bir asset'imiz var. Yani Teradata zamanından beri kullandığımız, ben Teradata'yı ilk başladığım günde aslında varlığını öğrendiğim ve hemen onun üzerinde çalışmalar yaptığımız, yaklaşık 10 farklı şirkete bu assessment framework'ünü ve strateji framework'ünü kullanarak yaptığımız, daha sonra da bunu çatısı altında lokalleştirdiğimiz, şirket içerideki ekosistem şirketleriyle zenginleştirdiğimiz ve adına DNA dediğimiz şirketin aslında DNA'sını ama veri ve analitik DNA'sını çıkardığımız bir strateji framework'ümüz var. Bu gerçekten bir bizim için IP. Çünkü neden IP? İçerisinde bu DNA framework'ünün soru setleri var. İçerisinde farklı boyutlar var. Bu boyutların ne şekilde ölçüleceği, verilen yanıtlara göre 1 ile 5 arasında bir kabiliyet matrisi gibi nasıl ölçüleceği, iyileştirme önerilerinin neler olacağı gibi birçok aslında bizim elimizi kolaylaştıran, bu çalışmayı yaparken bize de müşteri tarafına da yol gösteren bir framework, bir asset. Ve biz bunu dediğim gibi ismini de DNA diye adlandırdık. Çünkü Data and Analytics aslında strateji. Bir anlamda da şirketin gerçekten DNA'sını çıkarıyoruz.
Hı hı.
Yani özetle strateji ihtiyacı ve bizdeki framework çok özetle bu şekilde Can.
Süper abi. Bir şeyi sorayım. Yani ismi de çok güzel bu arada. DNA, DNA, Data and Analytics. Ben mesela baktığımda işte Digital Assessment, Digital Readiness gibi pek çok farklı servis, hizmet de görüyorum. Bizim yaptığımız DNA'yı onlardan farklı kılan noktalar var mıdır?
Çok güzel bir soru. Yani şöyle var tabii. DNA şey değil. Yani şirketin dijital readiness'ını ya da dijital stratejisini, yol haritasını çıkarmıyor. Hani öyle bir iddiamız yok. O çünkü bambaşka bir şey. Yani bir örnek verelim. İşte bir bankanın dijital readiness'ını ölçmek için ne yaparsın? İşte kağıt kullanılıyor mu? İmzalar elektronik mi? Ne bileyim süreçlerde işte ADK'da ne kadar dijitalleşmiş? Bunlara her şeye bakılabilir. Kiosklar var mı? Yoksa da bunların dijitalleşebilmesi için yeni teknolojiler ya da yeni süreçler tasarlanır ve bu bir yol haritasına dökülür. Bu işin daha dijital readiness ve strateji kısmı. Ama bizimki de bununla çok iç içe. Zaten dijital readiness'ın bir sonraki aşaması ya da dijital readiness ve strateji çalışmasının kesin yani %100 çıktılarından bir tanesi, streamlerden bir tanesi veri ve analitiğe yatırım yapın. Veri ve analitik dünyanızı iyileştirin. Bu dijitalleşme değil ama veri ve analitik taraftaki yetkinliklerinizi artırın oluyor. Yani bir yandan işin ERP tarafında, core tarafında dijitalleşme önerileri getirirken bu dijital strateji çalışmaları bir yandan da veri analitik tarafında öneriler getiriyor. Ama benim gördüğüm dijital readiness ya da strateji çalışmaları tabii ki çok daha high level yapıldığı için ve daha dijitale focus olduğu için dijitalleşmeye Veri ve analitik tarafında doğru çıktılar söylüyor ama çok high level kalıyor. Biz aslında işin bu kısmına girip burayı inanılmaz detaylandırıyoruz. Yani burayı çıkacak projeler, çıkacak use case'ler, alınacak aksiyonlar, hatta veri kalitesi problemleri ya da raporlama eksiklikleri gibi çok böyle nokta atışı. Şu iş biriminde şu konuda eksiklik var. Bu iş biriminde yapılan şu konuda şöyle bir yanlış planlama yapılmış. Hatta işin veri ve analitik yönetişim tarafında organizasyon modeli, oradaki süreç, roller, kabiliyetler, kapasite, benchmarklar gibi konuları da kattığımız için DnA dijital strateji çalışmasının veri analitik kısmının inanılmaz detaylı bir hali diye düşünebiliriz.
Anladım.
Hatta bu anlamda biz dijital strateji çalışması yapan şirketlerde bir takım işbirliklerine gidiyoruz. Yani onlar biraz daha management consultant gözüyle işin dijital readiness'ini çıkarıyor ya da stratejisini çıkarıyor. Birlikte bizimle yaptıklarında bu iş çok daha dört dörtlük bir hale geliyor. Ya da şirket zaten böyle bir haritası vardır. Veri ve analitik tarafındaki gitmek istediği yerleri biliyordur ama burada strateji çıkaracaktır. Direkt bizimle DnA ile de başlayabilir. Yani birinci farkı bu. İkinci farkı şu olabilir.
Hı hı.
DNA'ya benzeyen frameworkler yok mu piyasada? Var. Bu tarzda çalışan şirketler de var. Yani dört büyükler de var. Farklı bizim gibi lokal şirketler de var diyeyim. Ama bizim bence farkımız en azından Komtaş DNA'in yaptığı fark şu. Biz bu çalışmayı yaparken ihtiyaca göre ekosistem şirketlerinden arkadaşları katıyoruz. Hibrit bir ekip oluşturuyoruz. Genelde de işte Damalink Data Management tarafından katılım sağlıyor. Digitallency veri ambarı iş zekasından tarafından katılım sağlıyor. Analythinx olarak da büyük veri ve ileri tarafından katılım sağlıyoruz. Eğer konu içinde risk ya da fraud varsa o ekiplerden de birileri katılıyor. Bu şu demek, bu bahsettiğim ekipler direkt proje yapan ekipler. Yani hani amiyane tabirle damdan düşen arkadaşlar. Yani bir veri ambarı projesi yaparken yaşanabilecek bütün zorlukları belki 10 yıldır yaşıyorlar ve 5 farklı sektörde yaşıyorlar.
Sahadan geliyorlar.
Veri yönetimi ekibinin veri kalitesi projesi yapmış arkadaşlar. Bizim tarafta ileri analitik ya da büyük veri projeleri yapmış arkadaşlar. Dolayısıyla soruları sorarken sadece o DnA dediğimiz IP çok değerli ama yani IP'yi alıp herkes bunu yapabilir belki ama hep IP'deki soruları da sorabilirsin. Ama bazen biz soruları atlıyoruz. Yani o müşteriye göre o sorunun gereksiz olduğunu zaten o arkadaş yaptığı proje deneyiminden biliyor. Asıl sorulması gereken soruyu belki de ad hoc o anda sorabiliyor. Çok doğru bir noktaya temas edebiliyor. Çünkü proje deneyimiyle gelmiş. Yani saha deneyimi olan bir ekiple bu assessment'ı yapmak gerçekten bence çok farklı. O açıdan zaten müşterilerden aldığımız feedbackler de biraz o. Evet, biz bunun benzerlerini çok yaptık, yaptırdık ama hep masalarda kaldı. Çıktıları işte çekmecelerde kaldı. Bir kere hayata geçiremedik. Yani bu da üçüncü bir aslında fark.
İkincisi de çok teorik kaldı. Yani ben biraz teorik kısmını anlattım. Hani bir üçüncü farkı da şu. Evet, bunu yaptırabilirsiniz X, Y, Z şirketiyle ama asıl bu işin gitmek istediği yer nedir? Strateji ya da yol haritasını çıkarınca onu projeye dökmek ve bunu hayata geçirmektir. Yoksa stratejinizi çıkardınız, çok güzel sundunuz yönetime. Ama oradan o projeyle o dönüşüm gerçekleşmediği sürece zaten bir anlamı yok. Buradaki hani güzel nokta şu oluyor. Bu üç şirket sürecin içine girdiğinde zaten yaklaşık 45-50 kişiyle 4-5 hafta çok yoğun çalışınca herkesin derdi ne, iyileştirme noktası ne, bunu gördükten sonra aslında çıkacak o yol haritasındaki projelerin scoping'i high level olarak yapılmış oluyor. Yani iyi kötü biz şunu görüyoruz. Şu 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 use case'ler analitik olarak şu sırada yapılabilir. Ve bunların KPI'leri az çok şu olur. İşte veri alma projesinin ilk fazı bu olur, ikinci fazı, üçüncü fazı bu olur. Veri kalitesini önce başlayın, atıyorum metadata'ya daha sonra başlayın, master datayı araya alın gibi. Burada gerçekten proje scoping'i ve hadi başlayın dediğinde de X, Y, Z şirketi, bizim ekosistemdeki şirketler girip bunu hayata geçiriyorlar. Yani üç temel fark geliyor aklıma.
Süper. Bence oldukça önemli abi bu saydığım farklar. Yani akılda kalması açısından da çok güzel oldu. Ben tabii şeye şahit olabiliyorum. Yani bu hizmeti bizden alan firmaların verdiği feedbackleri görüyorum. Onların kazanımlarla ilgili yorumları çok çarpıcı. Ama senin ağzından bir dinlemek isterim. Son soru olarak böyle bir özetleyecek olursan. Ya bu hizmet kurumlara nasıl değer sağlıyor? Ne kazanımlar katıyor onlara? Örneklendirebilir misin?
Bir kere zaten bu çalışmayı yaparken hani şunu da söylemek lazım. Yani %70 aslında daha iş gözüyle yapmaya çalışıyoruz. Yani belki %30, %40 kalıyor. Çünkü aslında biz önce yani siz böyle bir çalışmadan ne kazanımı elde edersiniz diye konuşuyoruz. Hatta çalışmayı yaparken sırayı da söylemiş olayım. Yani kick-off sonrası biz C-level'larla görüşüp bir kere onların bakış açısını, misyonunu, vizyonunu anlıyoruz. Ne yapmak istiyor? Şirketi nereye taşımak istiyorlar? Onu anladıktan sonra ilk görüştüğümüz ekipler iş birimleri. Yani bunu özellikle yapıyoruz. Çünkü hiçbir teknik kısıttan, hiçbir teknik bias'ten etkilenmeden iş birimleri nasıl görüyor, onların dünyaları nedir? Bir fraud ekibi ne yapmak istiyor da yapamıyor? Bir pazarlama ekibi ne yapmak istiyor da yapamıyor şu anda? Kampanya yönetimini nasıl yapıyor? Segmentasyonu var mı? İşte kanal yönetimini yapabiliyor mu? Churn yönetimini nasıl? Ya da bir risk ekibiyle oturup bankaysa banka risk yönetimi, telko ise telco riskini oturup konuşmak. Operasyon sohbeti. Dolayısıyla aslında iş ekiplerini, çünkü o kurumu para kazandıracak ya da o kurumun müşterilerine değer katacak aslında iş ekipleri. IT alt tarafta bunu enable eden, hem teknolojik hem de servisler danışmanlık olarak enable eden bir business unit aslında öyle bakarsak. Dolayısıyla biz iş ekipleriyle Zaten bu assessment'ın %70 zamanında kazanımları ve zorlukları konuşuyoruz.
Hı hı.
Ne kazanıyorlar peki? Yani bu çalışmayı bitirir bitirmez bir kazanım tabii ki yok. Ama bu çalışmayı bitirdikten belki 3 ay, 6 ay sonra kazanımlar elde etmeye başlıyoruz. Neden? Çünkü o oluşturduğumuz yol haritası 2 yıllık bir yol haritası oluyor. 2 yıllık yol haritası daha böyle hani stratejik bir yol haritasının yanında ikinci aşamada şunu istiyorlar bizden zaten. Çok güzel ama biz zaten bu devasa yol haritasını belki de yapamayız. Çünkü bizden inanılmaz bir efor gerekecek. Yani kendi taraflarından da çok ciddi bir katkı gerekecek. O zaman biz bunun bir MVP'sini yapalım. Yani daha yapılabilir ama bütün o streamlere, yani data management'a, veri ambarına, analitiğe, hatta organizasyona dokunacak böyle quick win'ler olan içinde ama stratejik projeleri de içeren bir yıllık bir yol haritası istiyorlar ve onu çalışıyoruz. O bir yıllık yol haritasının ilk 3 ayında zaten hem stratejinin daha net olduğu hem de quick win'lerin olduğu çalışmalar koymaya çalışıyoruz. Nedir mesela? En son yaptığımız bir şirkette veri kalitesini en öne koyduk. Yani veri kalitesi nispeten bağımsız yapılabilecek bir şey. Yani çok altsal çalışma yapmadan da hızlıca en azından ölçüp resmi gösterip aksiyon aldırabileceğiniz bir şey.
Hı. Hı hı.
İki mesela şey tarafında, raporlama tarafında operasyonel bir raporlama katmanını hızlıca oluşturmak o şirkete çok ciddi değer katabiliyor. Nasıl değer katıyor? Raporlamaların daha hızlı, daha eksiksiz alıyor. Ana sistemine yük getirmiyor artık. Ana sistemindeki sorunlar azalmaya başlıyor. Direkt etkisini o ODS'in 3-6 ay içinde yapılmasıyla görebilmeye başlıyor. Analitik tarafta nasıl kazanımlar sağlıyoruz? Aşağı yukarı her şirkette bu hani biraz da magic number gibi oldu. 30'a yakın use case konuşuyoruz. Yani aslında her sektöre ait bizde 70-80 tane use case var. Ama o sektördeki 80 use case'i baştan hızlıca eleyip 30-40 taneye düşürüp birimlerle konuşup bir benefit complexity analizi yapıyoruz. Burada özellikle Analythinx çalışıyor. Yani benefit derken bir ciro artışı var mı, maliyet etkisi var mı, müşteri deneyimi, çalışan deneyimi sağlıyor mu gibi skorluyoruz. Arka tarafta da bunun datası var mı, verisi kirli mi, kaliteli mi, kaç tane analitik model gerekir, operasyonelleştirme zorluğu gibi zorluk endeksi yapıyoruz ve buradan o 30 taneden atıyorum 8 tane shortlist çıkarıyoruz. O shortlist'in birincisi, ikincisi aslında quick win'ler oluyor. Yani datası temiz, yapması makul ama çıktısı da orta ve üste yakın bir case bulduysak o da bizim ilk ya da ikinci case'imiz oluyor. Bu neden önemli? Şirket evet bu çalışmayı yaptık, çok güzel strateji oldu ama hani 3 ay geçti ne çıktı diye demesin. Yani en azından 3-4 ay sonra bir tane de analitik case'i yapalım ki bakın bu yaptığımız çalışma sizin atıyorum churn rate'inizi düşürmeye başladı.
Doğru.
Ufak da olsa düşürdü. Ama neyi gördünüz? Artık daha yapısal bir ortamda analitik yapabiliyorsunuz. Eskiden 6 ay yaptığınız işi 3-4 aya düşürüyoruz. Burada bir analitik platform koyduk.
Hı hı.
Hemen değil ama birinci, ikinci, üçüncü use case'de bu daha kısalacak. Siz senede 3 tane atıyorum analitik proje yaparken, o da çok zorlanırken, her birinde rework olurken şimdi belki 6 tane yapacaksınız. Yani burada hem ara çıktılar vermek, kazanımlar direkt işe dokunan, parasal ya da müşteri deneyimine dokunan çıktılar vermek bence önemli kazanımlar. Hem de yapısal kazanımlar. Bunlar da tabii daha uzun soluklu kazanımlar. Onların etkisini görmek o kadar hızlı değil. Belki 6 ay, 9 ay, 1 yıl sonra. Ama o etkiler de şunu sağlıyor. IT tarafında bir takım yatırım maliyeti optimizasyonları, boşuna çalışan sistemlerin simplify edilmesi, daha sade, daha yönetilebilir mimarilerin oluşturulması. Benzer şekilde analitik ya da raporlama projelerinin daha az maliyetle, daha time to market'ı kısa şekilde çıkabilmesi. Bütün bunlar da aslında yapısal kazanımlar ya da veri kalitesinde, veri tekilliğinde sorun yaşamamak, bankaysa BDDK, işte telco ise BTK'ya, neyse regülatör, ona karşı elinizin güçlü olması gibi aslında yapısal kazanımları da getiriyor. Dolayısıyla burada hem short term ve long term kazanımlar var. Zaten bunlar olmasa hani bu çalışmaların bir anlamı olmaz. Biz bunları tabii hemen göremiyoruz dediğim gibi ama ilk 6 ay içinde görmeye başlıyoruz. Eğer proje bizimle devam ederse ya da başka birisi de kendisi yaparsa fark etmez. İlk 6 ayın içinde bunları görmek mümkün. Şunu da öneriyoruz, hani onunla da bitirmiş olayım. Bu çalışmayı yaptınız ama siz bunu ister bizimle, ister kendiniz, ister başka bir danışmanlık firmasıyla 6 ayda bir checkpointlerini koyun.
Hı hı.
En azından 2 yıl 6 ayda bir izleyin. Yani bu çalışmayı izleyerek gidin. Gerçekten değerli mi değilse işte fine tune edilsin gibi bundan da bahsetmek lazım. Yani bu bir süreklilik sağlıyor kuruma.
Anladım.
2 yıllık bir yol haritası çıkarıyor. Ama şu da değil yani artık şu anda bu dönemde böyle yıllık projeler falan konuşulamıyor zaten. Çok daha agile, çok daha çevik her konuda yani veri yönetiminden tut da raporlamaya tut veya işte analitiğe çok daha çevik yöntemlerle biz işlerimizi yapıyoruz.
Tabii.
2 yıllık yol haritası çıkarıyor olabiliriz ama içinde hep böyle agile yönetilen, kısa kısa ara çıktıları olan, business'la IT'nin çok kolaboratif çalıştığı bir modeli aslında öneriyoruz.
Hı hı. Anladım abi. Vallahi çok teşekkürler. Yani bence çok önemli bir yaklaşım bizim ekosistemin sunduğu bu DNA Assessment Service. Senden böyle detaylıca dinlemek de çok keyifli oldu. En çarpıcı gelen nokta, benim aklımda kalan nokta şey şu, onu söyleyeyim. Hani bizim bu projelerde yer alan tüm ekibin sahadan geldiğini, kendi alanında çok uzman olduğunu söylemiştin. Ve ilk aslında bu işe başladığımızda da üst yönetimler ve iş birimleriyle konuşarak, yani yine sahada olan insanlarla konuşarak o insight'ları aldıktan sonra işe yola çıkıyoruz, işe koyuluyoruz diye vurguladın. Bu bence çok kıymetli. İşin hakikaten çözüm getiren ve kalıcı olan noktası bence de bu. Seninle sohbet çok keyifliydi abi. Çok teşekkür ediyoruz. DNA'yı böylece hem seni tanımış olduk biraz, hem Analythinx'i tanımış olduk, hem de yine senin liderliğinde ekosistemde verdiğimiz hizmetlerden DNA Assessment Service'i biraz bugün anlatmış olduk sohbetimizde. Ben çok teşekkür ediyorum vaktin için. En kısa zamanda tekrar görüşürüz inşallah.
Ben teşekkür ederim Can. Çok sağ ol bu fırsatı verdiğin için. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Hoşça kal. Bay bay.